LGS İnkılap Tarihi yolculuğumuza ikinci videomuza devam ediyoruz. İlk videomuzda yine birinci dönem konularında bir kahraman doğuyor öğrenmiştik. Biliyorsunuz ki LGS İnkılap Tarihi Türkçeden sonra geliyor ve gerçekten de burada artık bilgiye dayalı sorular soruluyor. Ve birinci dönem konuları da zaten ikinci dönem konularını anlamamız için çok çok önemli. Neden? Çünkü milli bağımsızlık ve milli egemenliğin temelleri burada atılacak. Sonrasında laiklik, çağdaşlaşma konularına geçeceğiz. Dolayısıyla burada milli bağımsızlık, milli birlik ve beraberlik ve milli egemenlik kavramlarını ve bununla bağlantılı olayları çok net bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi geçen dersimizde bir kahraman doğuyoruna bakmıştık ve milli uyanışın giriş yapmıştık. Şimdi milli uyanış, istiklal yolculuğu ve ya istiklal ya ölüm konularına bakacağız. Buradan geçmiş yıllardaki soru sayısına baktığımızda 2025'te 2 ve 2 toplam 4 soru gelmiş. 2024'te de 4 soru gelmiş. Bu sene de biz yine 2-2 toplam 4 soruyu bekliyoruz. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerlerini bağlasın. Zaten hedefimiz bu kamp sonunda bir kahraman doğuyor. Milli uyanış ya istiklal ya ölüm konularını güzel bir şekilde pekiştirmek, öğrenmek ve bunlarla alakalı sorular çözmek. Sizler de Tonguç'un biliyorsun hem birinci dönem full tekrar kitabımızdan hem de ana denemelerinden, yani artık netler artıyor denemelerimizden ödevlerini tamamlamanız lazım. Çünkü burada birinci dönem konularıyla alakalı konular var ve burada eğer inkılap tarihinde hatalarınız çıktıysa eksiksiniz demektir. Çünkü bu sadece birinci dönem konuları. Hani tüm deneme olsa hatalarınız çıkabilir ama sadece birinci dönem konuları olduğu için bu konular içeriyor bu denemeler. Dolayısıyla bu denemelerdeki hatalarımız çok çok değerli. Zaten denemelerimizin başına da analiz sayfalarımız var. Burada hangi başlıkla alakalı hata yaptığınızı buradan görebilirsiniz. Hadi bakalım o zaman hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Doğu cephesinde Ermeniler, Güney cephesinde Fransızlar ve Ermeniler, Batı cephesinde de Yunanlar bize saldırıyorlar. İstanbul'da İtilaf Devletleri konuşlanmış durumda. Sevr Antlaşması ile bize sadece bu kadarcık yeri vermeye çalışıyorlar. Ama biz kanlarımızla, bayrağımıza rengini veren kanlarımızla ülkemizi kurtaracağız. Şehitlerimiz bizler için mücadele edecekler. Burada Sütçü İmam, Ali Saip Ursavaş, Şahin Bey, burada Kazım Karabekir, burada Ali Fuat Paşa, İsmet İnönü, Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadelenin bütün kahramanları mükemmel bir mücadele verecekler. Ölenler şehit olacak, kalanlar gazi olacak ama bu ülkeyi bize emanet edecekler. O zaman gel bu konuyu güzel bir şekilde öğrenelim. Şimdi Doğu cephesine baktığımızda Tonguç evladım benim, Doğu cephesinde komutanımız Kazım Karabekir. Kazım Karabekir 5. Kolordu komutanı ve Mondros Ateşkesi'nden sonra hatırlarsan demişlerdi ki ordularınızı terhis edeceksiniz, ordularınızı kapatacaksınız, ulaşım araçlarınızı, haberleşme araçlarınızı el koyuyoruz demişlerdi. İşte Kazım Karabekir bunu kabul etmiş midir?
Hayır hocam.
Kabul etmiyor. Diyor ki kardeş diyor biz dadaşız diyor. Öyle Mondros Ateşkesi falan filan beni sallamayın diyor. Beni sarsmayın, beni üzmeyin, benim kafamı sinirlendirmeyin diyor. Benim kafamın tepesine attırmayın diyor. Ve Doğu cephesinde Ermenileri yamultacak, gönderecek. Zaten Ermeniler biliyorsun Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı kimliği taşımalarına rağmen Rus askeri kıyafetiyle bize saldırdıkları için zorunlu göçe tabi tutulmuşlardı. Hatta Suriye'ye gönderilmişlerdi. Burada Suriye'de de birleşen Ermeniler Fransızlarla bir daha saldıracaklar bize. Yani biz Doğu cephesi Ermenilerle savaşıyoruz. Güney cephesinde ise bak burada ise Fransızlar ve Ermenilerle savaşıyoruz. Tonguç evladım benim. Bu arada Doğu cephesinin kurulması gerektiği burada Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından kararlaştırıldı. Ama Doğu cephesi dediğimiz yer tam da burası. Bak şu kalemi gösterdiğim yerler Tonguç evladım benim. Şimdi devam ediyorum. Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ediyoruz ve biz kazanıyoruz. Burada sonrasında Gümrü Anlaşması imzalanacak. Gümrü Anlaşması TBMM'nin imzaladığı ilk askeri anlaşma. TBMM'nin ilk askeri ve siyasi zaferi. Ermeniler Sevr Anlaşması'nı kabul etmeyip Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet olmuş oluyorlar. Burası önemli. Gümrü Anlaşması'ndan sonra tabii ki biz burada tatile mi çıkıyoruz? Hayır. Askerlerimizi hemen diğer cephelere sevk edeceğiz ki düşmana karşı güç kazanalım. Buradaki askerler hemen Doğu cephesinden Batı cephesine sevk edilecek. Burada çok önemli. Kazım Karabekir gerçekten tam bir vatansever, tam bir ne diyebiliriz Tonguç evladım benim?
Milliyetçi.
Harikasın. Milliyetçi, vatanını koruyor ve Gürbüz Çocuklar Ordusu adıyla bu savaşta babasını kaybeden çocuklara, yetim çocuklara destek oluyor. Onlara sosyal yardımda bulunuyor. Aynı zamanda Kazım Karabekir. Geldik Güney cephesine. Güney cephesinde de yine halkımız şuurlu. Halkımızda ne var Tonguç evladım benim?
Milli bilinç.
Harikası. Milli bir bilinç var. Halkımız özgürlükçü. Halkımız milli bağımsızlığına düşkün. Milli bağımsızlık neydi Tonguç evladım benim?
Milli bağımsızlık ülkeyi kurtarmak.
Harikasın. İşte ülkeyi kurtarmak için Urfa'da Ali Saip Bey, Antep'te Şahin Bey, Maraş'ta Sütçü İmam ve daha kimler? Mesela Urfa'da 12'ler de var. Daha kimler kimler milli mücadeleyi Kuvayi Milliye yoluyla, bak Kuvayi Milliye yani milli kuvvetler, düzensiz bölgesel askeri birlikler yoluyla Güney cephesini Fransızlardan ve Ermenilerden temizleyeceğiz. O yüzden Urfa'ya Şanlıurfa, Antep'e Gaziantep, Maraş'a Kahramanmaraş diyoruz. Niye? Çünkü buranın halkı yerli halk kendisi örgütlenerek Kuvayi Milliye ile Fransızları ve Ermenileri buradan kovuyor. Burada çok önemli. Güney cephesinde Fransızlar ve Ermeniler diyorlar ki ya biz Urfa'da Kuvayi Milliye'yi, Antep'te Kuvayi Milliye'yi, Maraş'ta Kuvayi Milliye'yi yenmemiz imkansız. Burada batıda da Yunanlarla mücadele eden düzenli ordu zaten Yunanları yamultuyor. Biz en iyisi burada Sakarya Zaferi'nden sonra Ankara Anlaşması var. Ankara Anlaşması'yla Hatay hariç bu bölgeyi bunlara verelim gidelim diyorlar. Hatay'ı Ankara Anlaşması'yla kurtaramıyoruz. Sonradan kurtaracağız. Hatay 1939'da Anavatana katılacak. Fakat burada Güney cephesinin kapanmasını sağlamış olacağız. Demek ki Batı cephesindeki askeri başarılar Güney cephesinde de askeri ve siyasi başarıları sağlıyor. Bu da önemli. Demek ki Doğu cephesini Gübre Anlaşması ile kapatmıştık. Güney cephesini Ankara Anlaşması ile şimdilik kapatıyoruz. Şimdi geldik Batı cephesine. Batı cephesi yani burada biliyorsun Yunanlar İngilizlerin desteğiyle buraya kadar geliyorlar. Şurada Ankara var. Ankara'yı ele geçirmek ve TBMM'yi yok etmek, artık Kurtuluş Savaşı'nı bizim için olumsuz sonuçlandırmak istiyorlar. Fakat bizler ilk başta bize saldırıyorlar. Bak bu bir saldırı savaşı. Birinci İnönü'nde bize saldırıyorlar. Biz burada savunma yapıyoruz. Bu bir savunma savaşı. Savunma savaşını 1-0 kazanıyoruz. 1-0 kazandıktan sonra, birinci İnönü'yü kazandıktan sonra bu bizim için bir milat oluyor. Bak buraya yazmak istiyorum Tonguç evladım. Hatta şurada boş bir sayfa varsa oraya yazmak istiyorum şurada. Ha, boş sayfamızı buldum. Bak burada birinci İnönü bizim için bir milat oluyor. Bak bir başlangıç. Milat diye buraya yazıyorum. Neden milat bizim için birinci İnönü? Çünkü birinci İnönü zaferi sonrasında biz gerçekten bu düzenli ordunun ilk zaferi oluyor. Ve bu zafer sayesinde bak 1-0 öne geçtik ya. Bu savunma savaşında biz Yunanları ilk kez durduruyoruz. Ve Yunanlar Tonguç evladım benim diyorlar ki Allah Allah bunlar nasıl durdurdu bizi? Burada şu çok önemli. Bizim onları durdurmamıza en önemli sebeplerden bir tanesi şu. Biz istiklalimize çok inanıyoruz. Hatta İstiklal Marşımız var bak. İstiklal Marşı 1. İnönü Zaferi'nden sonra kabul ediliyor. Milli bağımsızlığa vurgu. Aynı zamanda Ruslardan da destek almaya başlıyoruz. Moskova Anlaşması'yla Ruslar diyorlar ki Anadolu'da İngilizler, Fransızlar olacağına Türkler olsun diyor. Aynı zamanda İtilaf Devletleri bizi burada Londra Konferansı'na çağırıyor. İlk defa Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri TBMM'yi tanımış oluyor. İşte Türkler barışa yanaşmıyor, savaşmak istiyorlar sadece diye asılsız bir haberi dünya kamuoyuna yaymıştılar. Biz bunun doğru olmadığını göstermek ve misak-ı milliyi duyurmak için Londra Konferansı'na katılıyoruz. Ama Londra Konferansı'na hem bizi hem de padişahın yetkilisini çağırıyorlar. Ama biz orada padişahın yetkilisi diyor ki Türk milletinin gerçek temsilcisi tabii ki de TBMM'dir diyor. Ve TBMM sayesinde Londra Konferansı'nda biz gene en azından bir şekilde misak-ı milliyi duyurmuş oluyoruz. Tabii İtilaf Devletleri'nin amacı da Yunanlar zaman kazansın istiyorlar. Bu arada biz 1. İnönü'nden sonra Afganistan'la dostluk anlaşması yapıyoruz. İlk defa bir Müslüman devlete dostluk yapıyoruz. Ve aynı zamanda ilk anayasamız olan Teşkilat-ı Esasiye diye 1921 anayasasında kabul ediyoruz. O zaman 1. İnönü Savaşı'nda 1-0 biz yendik diyebilir miyiz?
Evet hocam.
Harika, 1-0 yendik. Güzel geçti. Sonra ardından 2. İnönü'nde bir daha saldırıyorlar. Bir daha saldırıyorlar. Yine savunma savaşı. Burada biz yeniden kazanıyoruz ve burada Mustafa Kemal Atatürk İsmet İnönü'ye bir mesaj atıyor, bir telgraf atıyor. Diyor ki siz orada yalnız düşmanı değil, milletin kötü şansını da yendiniz diyor. Yani çünkü Birinci İnönü'yü biz kazanınca Londra Konferansı'nda biraz artistik yapıyoruz. Diyoruz ki bize Londra Konferansı'nda Sevr Anlaşması'nı yeniden sunuyorlar. Birazcık yumuşatıp hadi oradan diyoruz. Hadi oradan, hadi oradan. Biz misak-ı milliye inanıyoruz. Biz misak-ı milli gerçekleştirmek istiyoruz deyince onlar bir daha saldırıyorlar. Yenilsek bu sefer kabul etmek zorunda kalacağız. Ama yenilmeyince hala Dik durmaya devam ediyoruz. Ardından Kütahya Eskişehir Savaşları'nda bize saldırıyorlar ve biz maalesef Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmek durumunda kalıyoruz ve 2-1 geride kalıyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşları bizim için gerçekten kötü oluyor. O zaman şöyle devam edecek olursak, ikinci İnönü'de milletin makus talihi düzelmiş olsa da maalesef Kütahya Eskişehir Savaşları'nda ordumuz Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekiliyor ve esasında yenildik diyebiliriz burada. Ve bizim için tabii ki bir bitim gibi oluyor. Herkes diyorlar ki artık TBMM bitti. Hatta TBMM'nin yerini Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım. Hatta Mustafa Kemal'le bu iş olmayacak, Mustafa Kemal'den vazgeçelim. Hiçbir şey yapamayacak bu adam diye mecliste eleştiriler başlıyor. Niye? Hemen bir gol yedik diye. 1-0, 2-0'dan 2-1 olunca hemen moraller bozuluyor. Mustafa Kemal diyor ki tamam, sıkıntı yok. Beni başkomutan yapın diyor ve tüm yetkiler Mustafa Kemal'e veriliyor. Mustafa Kemal de Tekalifi Milliye diye genel seferberlik emirlerini çıkarıyor ve aynı zamanda burada bir de Maarif Kongresi yapılacak. Eğitim Kongresi. Şimdi Tekalifi Milli emirlerinden bahsedelim. Tekalifi Milli emirleri esasında bu resimde çok güzel bir şekilde anlatılıyor. Halk her şeyiyle ordunun ihtiyaçları için bir araya gelmiş. Yani seferber olmuş. Ordu millet dayanışması yaşanıyor. Ve komisyonlar kurulmuş. Yardıma dair belge veriliyor. Mesela adam bu kadar çarşaf verdiyse kadın, hemen diyorlar ki 6 tane çarşaf işte Pakize teyzeden alındı. Cephe gerisindeki halkın durumu yansıtılıyor. Dağlarda dumanlar var bak, savaştan bombalar patlıyor o sırada ama halk bir şekilde orduna yardım ediyor. Halkın vatanseverliğini çoluğuyla çocuğuyla, yaşlısıyla genciyle fedakarlığını bu resimde net bir şekilde görebiliyoruz. Tekalifi milli emirleri, genel seferberlik emirleri. Demek ki Kütahya Eskişehir savaşlarından sonra bize bitti bunlar, bitim oldu bunlar diyorlar ama biz Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi veriyoruz. Tekalifi milli emirleriyle hep beraber bir araya geliyoruz ve ordumuz için, milli bağımsızlığımız için halk topyekün seferber oluyor, bir araya geliyor. Bir de Maarif Kongresi var. Maarif eğitim demek. Savaşa rağmen Mustafa Kemal eğitim kongresi yapıyor. Hatta Mustafa Kemal burada 1-0 yendiğimizde tamam neyse hadi İstiklal Marşı kabul edildi. Afganistan'la dostluk güzel. İkinci İnönü'de Telgraf tamam ama Kütahya Eskişehir'de sen yenilmişsin. Sen zor durumdasın. Niye eğitim kongresi yapıyorsun? Ülke zor durumda paşam diyor. Hamdullah Suphi Tanrıöver diye biri var. O zamanki Milli Eğitim Bakanı olacak. Paşam ne yapıyorsun? Ne eğitim kongresi diyor. Mustafa Kemal de tarihe geçen o cümleyi söylüyor. Diyor ki cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Yani cehaletle savaşmak da çok çok önemli. Biz kimle savaşıyoruz Tonguç evladım benim?
LGS ile savaşıyoruz.
Hayır evladım, LGS ile savaşmıyoruz. Biz cehaletle savaşıyoruz. O zaman bir daha soruyorum. Biz kimle savaşıyoruz?
Cehaletle savaşıyoruz.
Harikasın. Biz cehaletle savaşıyoruz. İşte Mustafa Kemal de esasında orada bize gönderme yapıyor. Diyor ki cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Birinci İnönü, ikinci İnönü'de elde edilen zaferler önemlidir. Ama cahilliği yenmek de önemlidir demek istiyor. Dolayısıyla bizler de şu anda, biz öğretmenler ve siz öğrenciler cahillikle savaşıyoruz. Ülkemizin daha iyi yerlere gelmesi için. Nasıl Alper Gezeravcı şimdi uzaya çıktıysa, nasıl Aziz Sancar Nobel ödülü kazandıysa sizler de belki ileride çok büyük başarılar elde edeceksiniz. Dolayısıyla çok çok önemli bunlar. Sakarya Zaferi'nde gelecek. Sakarya Zaferi'ne geçmeden önce Kütahya Eskişehir Savaşları'nı söyledik. Son ardından Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini aldı ve artık Sakarya Zaferi gelecek. Sakarya Zaferi'nde Mustafa Kemal diyecek ki hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Yani Mustafa Kemal'in cümlesini şöyle söyleyeyim. Osmanlıca kelimeler olduğu için kafan karışmış olabilir Tonguç'um. Şimdi burada geldiler buradan. Tamam, buradan geldiler. Kütahya burada bak. Eskişehir burada. Biz Kütahya Eskişehir'e kadar çekildik. Hatta Ankara'ya en yakın Polatlı'ya kadar geldik. Mustafa Kemal diyor ki sadece bir sınırı değil, bir hattı, bir bölgeyi savunacağız diyor. Yani o bölgede tüm vatandır diyor yani. Tüm vatandır. Artık diyor vatandaşın kanıyla ıslanmadığı sürece hiçbir yeri terk etmeyeceğiz diyor. Buna benzer bir cümleyi Mehmet Akif Ersoy da söylemişti. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Yani bu bayrağımız hiçbir zaman gönderden inmez. Türkiye'deki en son evde kapanmadığı sürece. Yani en son evdeki ocak da sönmediği sürece, hani düşmanlar eve girince ne yapıyorlar? Hemen oradaki ocağı söndürüyorlar. Bitti artık, ocağı söndü diyorlar. O sönmeden bu yurdu teslim etmeyiz diyor Mustafa Kemal'de ve Mehmet Akif Ersoy'da. İşte hep beraber yeniden savunma yapacağız. Birinci İnönü savunmaydı. Kazanmıştık. İkinci İnönü savunmaydı. Kazanmıştık. Kütahya Eskişehir savunmaydı. Geri çekildik. Sakarya'yı kazanıyoruz, savunma savaşı ve ardından da büyük taarruz olacak. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyecek Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi Sakarya Savaşı'nda da o zaman artık ordunun başına Mustafa Kemal Atatürk geçtiğine göre şöyle Mustafa Kemal Atatürk diyebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk ilk harflerini yazıyorum. MKA diye. Peki nedir hocam bu? Burada M, Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesi veriliyor. Kars Anlaşması yapılıyor ve Ankara Anlaşması yapılıyor. Kars Anlaşması'yla doğu sınırımız belli oluyor. Ankara Anlaşması'yla da yine aynı şekilde net bir şekilde güney sınırımız belli oluyor. Hatırlarsan Güney cephesinde Fransızlar ve Ermenilerle Kuvayi Milliye mücadele ederken Hatay hariç bize teslim olup gitmişlerdi. İşte o bu savaştan sonra. Ardından da Mustafa Kemal ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyecek ve Türk halkı hep birlikte kovalayacak Yunanları. Tabii Yunanlar da pislik yani. Onlar da giderken buralara bir sürü zararlar verecekler. Ermeniler de aynı şekilde bir sürü zararlar vererek gidiyorlar. Hem bizi işgal ediyorsun hem de kaçarken delikanlı gibi kaçmıyorsun. Sana da bu yakışır diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Neyse, Yunanlara biz yüzme dersini vereceğiz. Ücretsiz yüzme dersi verilir. Başka bir millet varsa Türkiye'ye saldırmak isteyen onlara da ücretsiz yüzme dersi verdiğimizi her zaman söylüyoruz. Burada Yunanları da denize dökeceğiz ve ardından da tabii ki ne olacak? Mudanya Ateşkesi gelecek. Mudanya Ateşkesi ile birlikte Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmı bitecek, diplomatik kısmı başlayacak. Sonrasında da Lozan Antlaşması'na gideceğiz. Lozan'da da yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı tescil edilecek. Bunlar ikinci dönem konuları. Şimdi konumuzu bitirdik Tonguç evladım benim. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar. LGS ilk tekrar programımız gümbür gümbür devam ediyor.